Bizans tarzı şeyler var, paralar var ama onları çok umursamıyorum. Onlar çünkü e, şey değil. Hani bizim işimize yarayan bir şey değil. Burada kazı yapılmış mesela ama boşa yapılmış mesela. Onu söyleyebilirim. Bakın boşuna falan kazı yapılmış. Yok, mezar bitkileri değil bunlar ya. Şunlardan bahsediyorsunuz da arkadaşlar bunların mezarla alakası yok. Mezar iki metre aşağıda ve kaya mezarları. Sizin bahsettiğiniz mezar bitkileri dediğiniz şey ne biliyor musunuz? Hani bizim günümüzde insanların gömüldüğü mezarlar var ya, onların üstüne dikilen bitkiler, bitkilerden bahsediyorsunuz. Yani bu tarz bitkiler size mezar sistemlerini göstermez. Çünkü eski medeniyetteki insanlar bu tarz mezarları gömerken evet onlarda da adet vardı bu şekilde yapma sisteminde ama zamanımıza kadar kalmaz. Aradan yaklaşık üç bin dört bin yıl geçmiş. Anlatabildim mi? Ondan dolayı bu tarz yerlerde pek böyle şey kalmaz. Bizim aradığımız şey değil. Ee, aslında bir mezar bitkisi değil. Şey olarak, bölge olarak çok güzel. Onu söyleyebilirim. Bakın. Asıl yerleşim şurası, aşağısı. Bak, asıl yerleşim aşağısı. Onu söyleyeyim. Şimdi şu ilerimizde tümülüsler, tümülüs ve tümülüslerimiz var. Yaşantı orası. Burası da e, nekropol mezarlık alanımız. Şurada komple bakın, şurada komple şu, şu bölgede komple mezarlık var. Haberiniz olsun. Yani ha, mezarlar da o kadar derin değil. Öyle hani normal arazideki gibi yedi metre sekiz metre değil. iki metre iki buçuk metrede kaya mezarlarımız, nekropol kaya mezarları dediğimiz sistemler var. Ama bu normal nekropol mezarları değil. Yani daha doğrusu azınlık nekropol değil buradaki. Şurada biraz sonra göstereceğim. Oraya çıkacağım size. Şu, şurada tapınma yeri var. Tamam mı? Yani e, azınlık nekropolü olsa uğraşmam bu kadar. Azınlık nekropolü olmadığı için malzemesi değerli çıkar buranın. Ondan dolayı bakıyorum şöyle yani etrafa. Neyse. Ee, şey olarak neydi onun adı? Normal azınlık nekropol alanı olsa bu kadar uğraşmam. Normal azınlık nekropol alanlarında toprak altı normal mezarlar çıkar. Uğraşmam yani. Hatta çok beklemeden sizi şöyle şeye götüreyim. Tapınma arazisine götüreyim. Size şöyle araziyi güzelce gezdireyim. Ondan sonra buradaki arkadaşlara yardımcı olayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar da bizi, bak şimdi şu anda adamlar bizi bizimle muhabbet etmek için veya da bilgi öğrenmek için bizi bekliyorlar. Ben araziyi gezdirmek için sırf sizin, siz görün diye şey yapıyorum. Araziyi gezdiriyorum. Öyle düşünün.
Onu söyleyeyim. Ben şuradaki tapınma bölgesini size göstereyim. Anlatayım. Ondan sonra en azından arkadaşlara birazcık yardımcı olalım. Yo yo, güzel bölge. Zaten böyle güzel bölge olmadım ben zevkle gezmem. Onu söyleyeyim. Eğer bir bölgede zevkle geziyorsam, bakın ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Burada karşınıza herhangi bir işaret çıkmayacak. Tamam mı? Yani karşınıza bir işaret çıkmasını bekliyorsanız burada boşuna beklersiniz. Ama her zaman söylüyorum. Bak biz arkeologlar için, insanlar diyor ya arkeologlar bu işten anlamaz, arkeologlar bu işten anlamaz. Bakın arkadaşlar şöyle anlatayım ben size. Bizim için işarete gerek yok. Buradaki yaşantının, şuradaki yaşantının, yaşantı alanını, mezarlık bölgesini bulduktan sonra toprak yapısından dahi buranın zengin veya da azınlık olduğunu anlayabilecek bilgilerimiz var. O yüzden insanlara söylüyorum ben. Diyorum ki kardeşim bak, bir yerde illaki illaki oyma olmak zorunda değil. Çünkü eski medeniyetteki insanlar da yaşantı yaparken işaret koymazlar bazı yerlere mezar saklamak için. Burası tapınma yerimiz arkadaşlar. Eski şeyin, neydi onun adı? Buradaki, şuradaki mezarlıkların, bakın şuradaki mezarlığın yaşantı yeri burası, şey, tapınma yeri. Bakın. Burası tapınma yerimiz. Görüyor musunuz? Oh, yoruldum. Buraları çok kazmışlar ama. Çok kazmışlar. Bak bu şey gibi girmişler aynı. Tünel gibi girmişler. Bak o tarafa gitmeyeceğim mesela. O tarafta işim yok. Gördünüz mü? O tarafa gitmeyeceğim. Niye gerek duymuyorum? Çünkü benim asıl yerim bakın şurası. Benim asıl yerim burası. Şurası. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben şu bölgeyi şu aşağıdan, şu aşağıdan bu bölgeyi şöyle taramaya başladığım dakika yukarıya kadar taradığım dakika şey yapıyorum. Pontus medeniyeti var demiş. Pontus medeniyeti ne? Bana bir anlat Allah aşkına ya. Tapınma yeri dedim size. Alın size ispatı.
Sunağımızı görüyor musunuz? Bakın aşağıdan tapınma yeri olarak geldim. Daha doğrusu karşıdan tapınma yeri olarak geldim. Geldik. Gördünüz mü sunağımızı? İşte bu sunak arkadaşlar, söylüyorum. Şu sunak mezar sunağı değil. Bakın şu sunak mezar sunağı değil. Görüyor musunuz? Buradaki insanlar burada tanrılarına sunma yaparlar. Adaklarını keserler, sunma yaparlar ve tanrılarına sunma olarak buradan geçerler. Gerisini bak gördünüz mü? Bak aşağıdan gelirken söyledim burası tapınma yeri diye. İşaret görmeme gerek kalmadı. Anlatabildim mi? Oradan gelirken gördüm. İspatı da burada. Büyük bir sunak. Mezar oyması değil. Bunu her kim mezar oyması zannedip de etrafı kazdırmışlar ki görüyoruz. Boşuna kazdırlar. Burada sunmalarını yaparlar. Burada sunmaları, sunmalarını yaparlar. Karşı tarafa mezar ödelerini, daha doğrusu mezarlarını o tarafa gömerler. Yani burası ne biliyor musunuz? Bugünkü günümüzdeki musalla taşımız. Burada aynı siz nasıl musalla taşında namazını kılıp gidip gömüyorsanız buradaki insanlar da tanrısına sunmasını yapar. Sunmasını yaptıktan sonra götürür mezarlarını oraya gömerler. O yüzden her zaman söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar gördüğünüz her oyma mezar oyması değil. Lütfen bakın bunu her zaman söylüyorum. Mezar oyması olarak görmeyin. Yani gördüğünüz her oyma mezar oyması değil. Bakın buradaki oymayı görerek insanlar burada bir sürü kazı yapmış. Boşuna kazı yapıyorlar. Tamam, boşuna kazı yapıyorlar. Çünkü burada bir şey bulamayacaklar. Maalesef günümüzdeki arkeologculuk oynayan insanlar ee, bu tarz işaretleri gördüğü dakika bakın burayı kazdırmışlar. Burayı kazdırmışlar. Öbür tarafı kazdırmışlar. Boşuna kazdırıyorlar. Tamam mı? Ben karşıdan gelirken size dedim ki arkadaşlar bu tarafa geliyoruz çünkü burası tapınma bölgesi. Geldik. Bakın tapınma sunağımızı görüyor musunuz? Tapınması. Bu sunak. Bunun ismi sunak olarak geçer arkadaşlar. Sunak dediğimiz şey e, mezar oyması değil. Yine söylüyorum, sunak dediğimiz şey mezar oyması değil. Sunak eski medeniyetlerde sunma yeri, tanrılarına sunma yeri. Yani tanrılarına adak kestikleri yer veya da tanrılarına herhangi bir şekilde ödül olarak e, kendilerini affetmesi için yaptıkları bir sistemdir. Onu söyleyeyim. Neyse, biz tapınma bölgesini gördük. Gördünüz, siz de gördünüz. Şimdi bizim işimiz asıl orada. Şöyle bakalım.
Onu söyleyeyim. Şöyle bakalım. Onu söyleyeyim. Şu boş bir sürü mezar var ama inşallah bir tanesi dolu denk gelir. Ona bakalım. Arkadaşların en azından işini görmüş oluruz. Bu arada tekrar boş bir sürü mezar var ama inşallah bir tanesi dolu denk gelir. Ona bakalım. Arkadaşların en azından işini görmüş oluruz. Bu arada tekrar söylüyorum. Güvendikleri cihazcı arkadaşlar var. Ki ben bunu her zaman söylüyorum. Arkadaşlar araziye çıktığınız zaman cihaz gerekli mi? Evet gerekli, çünkü ben sadece üst taraftan mezarın olduğunu, yani mezar var mı yok mu onu bilirim. Mezarın içerisinde malzeme var mı yok mu onu bilemem. Yani o da cihazın işi. Ee, o yüzden her zaman söylüyorum, ilim, bilim, teknolojiyi birleştirmeniz gerekiyor. Yani ben arkeoloğum kardeşim, cihaza ihtiyacım yok, gerek yok falan filan. Asla bunu söylemiş değilim. Söylemem de. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Ben bölgedeki yaşantıyı, bölgedeki mezarları, bölgedeki tapınma yerlerini, bunların hepsini bunların hepsini mezarın içerisinde malzeme var mı yok mu, dönem soygunu yemiş mi yememiş mi bunu asla ve asla bilemem. Dışarıdan bilinmez bunlar. O yüzden burada da cihaza ihtiyaç duyulur. Burada da ne yapmanız lazım? <clears throat> Etrafınızda güvendiğiniz, etrafınızda teyitli cihazlar dediğimiz sistemler var. Bakın cihaz derken çubukmuş, uyduymuş, alan taramaymış. Bunlar yalan şeyler. Sakın bunlara inanmayın. Bizim iki bin yirmi beş yılında yaşıyoruz şu anda. iki bin yirmi beş yılında yaşarken hala daha bu tarz çubukmuş, oymuş, buymuş bunlara inanırsanız gerçekten yazık edersiniz. Yani günümüz teknolojisine uygun cihazlar mutlaka vardır. Bu işlerde profesyonel işi yapan bir sürü insan var. Bu tarz insanlarla görüşme şansınız olursa bu tarz insanlarla diyaloğa geçin. Onu söyleyeyim size. Ama yok çubukmuş, yok uyduymuş, yok cinmiş falan, bunların hepsi hikaye. Bunlar dolandırıcılık sistemi. O yüzden size tavsiyem arkadaşlar. Ya düşünün sana iki bin yirmi beş yılındayız. Bir tek telefonla Amerika'daki insanlarla görüşme yapıyorsunuz. Teknoloji o kadar ilerlemiş. Hala iki çubuk alıp da burada gezmenin bir anlamı var mı sizce? <laughs> Mümkün mü böyle bir şey? Ya ben buna sadece gülerim. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi şöyle bakayım ben. Buradaki arkadaş, e, şimdi benim gösterdiğim iki tane yer vardı. İki tane mezar yeri vardı. Oraya ölçümünü yapıyordu. Bakayım başka mezar varsa onların yerini göstereyim. Onların da ölçümünü yapsın. Var mı yok mu hep beraber görelim. Bakın mesela burada mezar var.
Şuraya bakayım. Ha, gördünüz mü? Bak mezarı. Arkadaşlar. Söylüyorum size ya. Şurada da mezar var. Bakın kesimlerinden. İşaret var mı? Yok. Bak burası soygun da yemiş. Burası soygun yemiş yüzde doksan bakın. İşaret var mı? Yok. İşarete gerek yok arkadaşlar. Taş kesimleri bize arazideki mezar sistemlerini gösterebiliyor. Sorularınıza şu anda cevap veremiyorum. Onu söyleyeyim. Ama akşam her akşam saat yirmi üç ile sıfır bir arası, yani akşam saat on bir ile bir arasında canlı yayın yapıyorum. Orada da biliyorsunuz ki işaretlerinizle hakkında konuşuyoruz. Ben şu anda arazideyim. Size arazi bilgisi vereyim diye böyle bir canlı yayın yaptım. Bilginiz olsun. Hani her zaman oturduğumuz yerden değil de arazide gezerken de en azından görün. Bakın ben canlı yayına başladığım zaman, yukarıdan canlı yayına başladığım zaman araziyi ilk defa sizinle beraber geziyorum. Onu söyleyeyim. Daha önceden gezip de efendime söyleyeyim tespit etmiş değilim. Sizinle beraber geziyorum. En azından bizim arazi gezintimiz nasıl oluyormuş onu görün. Öyle yok işaret var mı? Hani nerede işaret falan filan demenin bir anlamı yok. Geldiğimiz dakika yerleşim yerini, akropolünü, nekropolünü, işte efendime söyleyeyim mezarlık bölgesini, soylu, kral neresiyse onların hepsini tespit ettikten sonra nereye bakacağız? Şurası bizim işimizi görür diyoruz. Bakın koskoca bölgede, koskoca bölgede benim seçtiğim bölge görüyor musunuz? Şurada dedim ki burayı kontrol edeceğiz. Eleme şeklinde. Çünkü niye? Buranın zaten Akropolis dediğimiz yaşantı bölgesi karşısı. Soylular dediğimiz şeyde ileride tümülüsler şeklinde soyluları, kralları o şekilde yapmışlar. Bizim işimizi görecek olan nekropol alanı, yani nekropol mezarlık alanı. Burası nekropol mezarlık alanı. Karşı taraf zaten sunma yerimiz, tapınma yerimiz dediğimiz sistem. Orada insanlar sunmalarını yapıyorlar, mezarlarını buraya gömüyorlar. Ki burada şu anda gezdiğimiz zaman en azından yirmi yirmi beş tane toplam toprak altı oda mezarları, kaya mezarlarını göreceğiz. Onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle yapalım. Ben bu yayını siz e, görün diye açtım. Geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Görün diye açtım. Şimdi arkadaşlar beni beklediği için mecbur onlara yardımcı olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Akşam saat yirmi üçte sıfır bir arası yayınım var ve bugün benim doğum günüm. Herkes İban gücünü hazırlasın.